Arkadaşlar, yeni Opel Corsa OBD soketi nerede? Bakın şurada direksiyonun altına şöyle bir plastik parça var. Şöyle geriden çekeyim. Şu parçayı dikkatlice çıkarırsanız direkt onun arkasında OBD soketi. Şimdi ben çıkaracağım ama telefonu tutamayacağım. Burada videoyu durdurayım. Evet, gördüğünüz gibi şu direksiyonun alt bölümünden asılırsanız kolayca geliyor. Şuradan şurayı da sökelim. Tırnaklarını da göstereyim ondan sonra. Evet. Bir parçası düştü sanırım. Gördüğünüz gibi şöyle tırnakları var. Şöyle çekeyim. Evet, bakayım şurada eksik bir parçamız yok. Evet. Yani gördüğünüz gibi şuraya sıkışıyor aslında. Çok da öyle sıkıntılı bir şey değil. Soketin kendini de şurada görüyorsunuz. Evet, ben de YouTube'dan videolara baktım. Çoğunda sağ direksiyonlu Corsa'lar çekmişler. Tabi sağ direksiyonlu olanları da direkt torpidonun içinde. Ama bizimki direksiyonun altında. Evet, ona göre lazım olanlar için evet arkadaşlar faydalı olur umarım. Görüşmek üzere.